Bugün Heronpuppy ile birlikte görevleri tamamlayarak kapıları açıp kırk aya yakalanmadan bakalım bu evden kaçabilecek miyiz? Kaçabileceğimi düşünen arkadaşlarım, burada sizden bir like bekliyorum. Hadi o zaman videomuz başlasın. dokuz dakikamız var. Bunu başarabilir miyiz?
Çok zor bir oyun arkadaşlar. Spider'dan daha zor yani.
Ya çok kötü kırk ayak.
Hadi başlayalım.
Böcek yani böcek böcek.
Hadi başlayalım, gel. Bunları anahtarlar hiç kimse almadan direkt bizim almamız lazım bu arada.
Burada
Sana söyleyeyim bak, çekiç ve kart diyor. Bu çocuklar başladı bile.
başladılar. Çekiç ve kart lazım. O çocukta kırmızı renkli anahtar vardı. Onu gördüm.
Gel bak. Yeşil anahtarı alıyorum.
Tamam inşallah.
Ses geliyor.
Gerçekten ses geliyor.
Yeşil anahtar, e, burası için güç lazım diyor.
Aa! Hayır, beni yakaladı, beni yakaladı, beni kurtarın, beni kurtarın. Hayır.
Oo, öldün mü?
Sakın kapıdan gitmeyin. Direkt kapıdaydı ya.
Abi nasıl yakalandın hemen?
Hemen yakalandım. Karşıma çıktı. Canavar manyak gibiydi.
Oy, çok iyi oynuyor.
Uy, böceklerden nefret ederim.
Aşırı iyi oynuyor o zaman.
<laughs> Tek yok, iki kişisiniz.
Abi çıkarttığın seslere bak.
İki kişisiniz şu anda.
Lan beni izle o zaman. Anne!
<laughs>
Çok iyi ya. Çocuk. Aa, çıktım.
Oo, kaçtın kaçtın. Koş koş koş. Sakın yakalanma, sakın yakalanma.
Oo, çok iyi oynuyor diyecektim. Kurtulduk arkadaşlar.
Kurtuldun. Nasıl kurtuldun ya? Ben ka- kaçamadım.
Aa, kırarak geliyor. Kaçın abi kaçın. Tamam, onlar tahtaya bekliyor.
Kaçın kaçın kaçın. Geliyor arkanda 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 geliyor.
Aldım mavi anahtar.
Oy. Oy, biri yakalandı, biri yakalandı.
Burası
Kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
Çekiç öbür taraftaydı. Gel gel gel. Çekiç öbür taraftaydı. Dur çekici alayım, o tahtayla orayı bir kırmaya çalışayım.
İki kişisiniz bu arada. Diğer çocukta da mor anahtar var. Sende de mavi anahtar var.
Tamam, çekiç burada bir yerdeydi.
Dikkat et, dikkat et. Geliyor, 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 geliyor.
Abi çekici lütfen bana bırak ya.
Çekiç çocukta.
Tamam, kırmıyor ki. Bak mesela şimdi çekiçte olan, bak vur buraya. Abi vursana buraya ya.
Dikkat et.
Abi oraya niye vurmuyorsun, çekiç var elinde? Anne!
Ay.
Çok korkunç bir oyun bu. Çok korkunç bir oyun arkadaşlar.
Ya. Arkadaşlar siz bu oyunu oynadınız mı? Bu kırk ayaktan kaçabildiniz mi? Yorumlara yazın. Çok eğlenceli bir oyunmuş.
Çok zor. Spider gibi kesinlikle değil bence. Çok zor. Veya bizim...
Çekici aldın da sen. Aha yakalandı.
Kırk ayak kazandı.
Kimse kalmadı haritada. Herkesi yakaladı.
Aynen. Play diyorum.
Hadi bakalım.
Bir tane olsun.
Bir tane olsun bence. İki tane hayatta uğraşamayız.
İki taneden hayatta kaçamayız.
Aşırı zor olur.
Bölüm bir. <laughs>
Kesin ben olacağım şimdi. Bak izle.
Geliyor. Iy. Bana gelme ne olur, bana gelme.
Bana gelecek. Aynen. Hadi geçmiş olsun. Aa, sana geldi.
Bana geldi.
Güzel.
<laughs> Bir saat sonra.
Bir saat sonra. Bacon'a bak nasıl yatıyor.
<laughs> O, o, ayak izleri.
Evet.
Bana bakın şimdi tavandayım.
Vaa!
<laughs>
Aa bak bu arada saniye geçme varmış ya.
Evet, kenarda solda skip var.
Evet sevgili seyirciler.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım benden.
Lütfen her şeyi bana bırak çocuk. Lütfen her şeyi bana bırak çocuk. Lütfen.
Benden kaçabilecek misiniz bakalım? Arkadaşlar kaçabilecekler mi? Kaçabilecek misiniz?
Ya dakika bir karşıma bir tane bile bir malzeme çıkmaz mı ya?
<laughs>
Gerçekten önemli. Dakika bir, bir tane daha yine bak.
Climb walls and ceilings on climb mode. Bu ne? Oo. Bak bir şey söyleyeyim mi? Duvarlara tırmanabiliyorum, haberiniz olsun.
Aa, kırk ayak acıkmış. Oo, hayır.
<laughs>
Oo, çok zor oldu o zaman. Ben seni tavanda nasıl göreyim?
Bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar bu oyun çok zormuş. Ben bu oyunu bitiremem yani. Korkuyorum bir de bir anda çünkü çıkıyorsun.
<laughs>
Gitti veririz.
Birisi gitti. Üzgünüm.
Bu oyun zor ya. Bu oyun çok zor arkadaşlar ya. Vallahi zormuş.
Nam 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 nam. Ay başım döndü.
Ya çok dikkatli oynarsam aslında kaçabilirim böyle. Sağa sola bakmam lazım değil mi?
Ya tavandaysam? Aha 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 aha.
Tavanda mı?
Ya tavandaysam?
Tavanda olduğunu göremeyeceğim için. Ay abi çocuk korkutma beni.
<laughs>
Ya bu oyunda bir anda karşına çıkıyorsun ve çok panik yaptırıyor.
Bir şey diyeceğim. Ben buradan takılı kaldım. Nerede, neredeyim ben?
Nerede?
Beni buradan çıkarın. Bir yerlere girdim. Heh. Nam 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 nam. Burada gördüm. Ah!
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Kaçtı benden.
Hayır.
Benden kaçtı aslın.
Hayır. Bu kaçma olayı nasıl oluyor ya?
Kırk ayak geliyor.
Kırk ayak gelme.
Duvara tırmanacağım arkadaşlar şimdi, bakın bakın.
Kaçma olayı nasıl oluyor mesela? Bazen kaçabiliyorum, evet.
Evet, bazen kaçabiliyorsun ama nasıl olduğunu ben de anlamadım. Burada mavi ve mor kapı var. Buraya mecbur gelmeniz lazım.
Oo, biz şu an başka yerlerde kartlarla açtığımız için mavi ve mor kapı çok umurumuzda değil.
Bir, bir çocuk gördüm, onu takip ediyorum.
Abi korkuyorum görünce vallahi panik oldum.
Gördüm seni.
Beni mi gördün?
Evet, gördüm.
He.
Geliyorum.
Gördüm.
Kapıları açıp kapatıyorlar. Burada çekiç var. Nereye gitti bunlar? Neredesiniz? Aha!
Ya bu çekiç olayı çok kötü ya. Gerçekten de zor bir oyunmuş arkadaşlar.
Yakalayacağım seni. Kaçıyor benden ama yakalayacağım onu.
Abi ne kadar çok görev var ya.
Ya benden kaçıp duruyorsun. Ama seni yakalayacağım.
Çok fazla çekiç ve şeye ihtiyacımız var ya. Abi çekiçin yerini niye değiştirdiniz ya?
<laughs> Hmm.
Artık daha temkinli oynuyorum.
Bak bak bu kapıyı açmışlar. Nasıl açmışlar? Gördüm seni, oradasın.
Alamıyorum.
Gördüm.
Kanki. Gerçek söylüyorum, ne yaptınız abi? Her şeyi aldı bunlar. Her şeyi birbirine karıştırdı şu an. Bütün her şeyi birbirine karıştırdılar şu anda oyunda.
Ya arkadaşlar bak çok sinirlendim. O çocuğu yakalayacağım şimdi.
Bir tane çocuk iyi oynuyor herhalde.
Evet.
Neredesin? Bu arada süre bitecek, biz kaçamadan sen bizi yakalayacakmışsın gibi geliyor.
Yakalayamıyorum.
Hadi ya. Bir yer arıyorum bulamadım bir türlü var ya. Abi neredeydi orası?
Neredesin?
Buradayım. beş dakika var. Bizi yakalayamadın. Hı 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 hı.
Aa!
Hayır, yakalama, dur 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 dur. Yapma yapma yapma. Yapma yapma. Tahtayı koyacağım, karşıya geçeceğim.
<laughs> Nasıldı? Nasıldı ama?
Çok iyi ama yapma.
<laughs>
Yapma, bir görelim nasıl kaçılıyormuş bu oyun ya.
Ya neden yakalayamıyorum? Arkadaşlar çocuk beni çok gıcık etti ama.
Git onları yakala, senin gıcık edenleri. Ben şöyle masum masum görev yapıyorum.
Gıcık edeni yakalayamıyorum. Ne yapayım?
Masum masum görev yapıyorum arkadaşlar sadece.
Git buradan.
Burada bir şeyler oluyor sanki. Oh.
Git.
Çok değişik yere geldim. Oha. Ne var burada?
Bir öl öl. Öl artık.
Ya abi bunu nereye koyacağım ya?
Sıra.
Ana düştüm ve öldüm mü ben?
Sıra sende.
Yukarıdan aşağıya düştüm.
Sıra.
Bayılmışım.
<laughs> Ne?
Harbiden bayıldım.
Nasıl bayıldın?
Kalktım ayağa.
Neredesin?
Bana hiç bulaşma lütfen, çok değişik şeyler yapıyorum şu an. Oh, açtık kapıyı.
Ya, ya bana hiç bulaşma falan diyorsun. Neredesin söyle.
Nerede olduğumun bir önemi yok.
Ya nerede olduğumun bir önemi yok diyor.
Sadece kaçmak istiyorum.
Seni bulacağım.
Tek amacım masumum ve kaçmak istiyorum.
Bak bak senin bir kere karta ihtiyacın var ve kart burada.
Her şeyin yerini ezberlemek gerekiyor. O çok kötü oluyor ya.
Tamam, senin çekice ihtiyacın var ve karta ihtiyacın var. Seni de bulacağım şimdi.
Çekiç ve kart mı?
Evet.
Ah. Ya yakalama ya.
<laughs>
Elimde yakaladım, kaçıyorum ya. Hayır ya. Hayır. Hayır.
Bam bam bam.
Var ya o kadar ilerledim ki. O kadar ilerlemiştim ki.
Karnım doydu arkadaşlar. Karnım doydu artık. Karnım doydu.
Neyse ben olursam şimdi görürsün. Sen ve ben olsak bu kovalasa belki inşallah öyle olur, dur. Diğer çocuk inşallah eline bir şey almaz ve oynamaz.
O çocuk iyi oynuyor biliyor musun?
İyi oynuyor mu? O zaman kaçalım hadi. Burada kaçmayı gösterelim.
Tamam hadi hadi. Kaçıyoruz.
Kaçalım. Ben bu tarafa doğru, sen o tarafa doğru git.
Tamam ben de bu taraftan başladık.
Çok zor yani. Yapılacak çok şey var. Görev çok fazla arkadaşlar.
Görev çok aynen. Bir kapı buldum. Kapıyı açtım. Ee, mavi bir...
Mesela ben zaten hiçbir şey bulamıyorum bak.
Tamam ben mavi bir anahtar buldum. Yerini söylerseniz.
Mavi anahtar televizyonlu odanın üst katında.
Aa tamam televizyonlu odayı biliyorum ama kırk ayak direkt orada doğmuyor mu?
Vallahi onu bilmiyorum.
Geldim.
Aa, sesi geliyor. Gelirse zaten kaçacak yerler var ya.
Tamam kapıyı açtım.
Ee, kapıyı açtım ama burada hiçbir şey yok. Buradan yukarı mı tırmanmamız gerekiyor?
Yeşil anahtarı aldım.
Hmm.
Çocuk tahtayı aldı, anahtarı oraya koymuş herhalde. Ya hayır ya.
Oy.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Oo ben gittim.
Çok zor.
İyi oynuyor. İyi oynuyormuş.
İyi mi oynuyor?
Fena oynamıyormuş.
Tamam. Çocuk tahtayı getiriyor.
Aynen. Hadi dene bakalım bütün şansını.
Tamam, deneyeceğim. Aşağıda gördün mü? Tamam, o sarı şeyde git orada mavi ben açmıştım, oraya koy. Aynen. Ee, burada da ben de bunu alayım. Elimde la- laser drill diye bir şey var. Bununla ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağıma bakacağım. Laser drill diye bir şey var. Aa, onu yirmi saniye boyunca susturdu galiba. Bu buraya takılmıyor. Buraya yakıt lazım. Beni çağırıyor olabilir. Tamam, birlikte gideceğiz. Bak elimde böyle bir şey var. Onu nereye takacağımı göster. Çünkü ben görmedim nereye takacağımı. Burada mı?
Bakayım elindekini. Onu nereye takacaksın biliyor musun?
Buraya mı? Değil.
Devam et. Hayır hayır orası değil orası değil. Devam et devam et devam et devam et.
Tamam, devam ediyorum.
Bir kapı var da kapıya koyuyorsun. Lazer kesiyor onu kapıyı.
Aa, burası değil.
Yok orası değil orası değil. Orası değil. Yok a- devam et. Aynen. Aynen devam et.
Tamam tamam. Yeşil.
Oradan yukarı çık oradan.
Tamam tamam, çıktım.
İn aşağıya.
İndim.
Tekrar devam et. Devam et. Devam et. Dümdüz devam et.
Tamam. Kırk ayak bir anda önüme çıkabilir. Şurası olabilir mi?
Hayır, yok orası değil orası değil.
Değil.
Devam et. Orada sağdaki kapı. Heh, o kapı bak kapı gibi.
Şu. Şu kapı.
Aynen.
Oo!
Oradan şimdi bak ne çıkacak.
Aha!
Gir kapının önünde bekledim patladın.
<laughs>
Şanssız.
Kim dedi? Ya!
Neyse. Sağlık olsun.
Arkadaşlar biz kaçmayı başaramadık. Siz kaçmayı başardınız mı? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videoda kaçabiliriz.
Evet arkadaşlar.
So- <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Güzel like atarsanız yeni bölüm çekeriz ve yeni bölümde kaçınmayı gösteririz yani aynen.
Hoşçakalın. Evet, eğer ki güzel bir like atarsanız bir sonraki bölümde söz kaçacağız.
Evet. O yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.